Değerli Müslümanlar, bizler dünya hayatına hiçbir şey bilmez olarak geliriz ve zamanla aklımızın ermesi ve nefsimizin kabarması sonucu dünya malına tamah ederiz. Halbuki dünya bizden önce kimseye kalmadığını da biliriz ama yine de dünyadan vazgeçemeyiz. Halbuki dünya hayatına Allah Celle Celaluhu kıstaslar koymuş, sınırlar çizmiş, bizi o sınırlar içerisinde kalmak için bizlere kitabını ve peygamberini göndermiştir. Tabii ki dünyadan bize helal kılınan rızıktan elde edeceğiz, imkanları kullanacağız. Ancak hiçbir imkan, hiçbir makam bizi ahireti unutmaya itiklememesi gerektiğini Rabbimiz birçok ifadeyle ortaya koyuyor. Öyle ki bizlerin durumunu ifade ederken فَأَمَّا مَنْ ضَغَى, kim azgınlık eder ve آثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا ve dünya malına meylederse, onu tercih ederse فَاِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى, şüphesiz ki varacağı yer cehennem azabıdır diye ne yapıyor? Rabbimiz net bir şekilde ifade ediyor. Kim dünya hayatını tercih edip azgınlık ederse, yani Allah Celle Celaluhu'nun ona verdiği şeyleri büyüklenme vesilesi olarak ortaya çıkartırsa ki insan büyüklenir mi? İnsan basit olduğu halde büyüklenir. Nasıl? Firavun gibi, nasıl Nemrut gibi, nasıl Karun gibi ve onun benzerleri gibi. Dünya hayatı kurulduğundan beri bu değişmemişti. Ve şeytan kendisinin düştüğü tuzağa insanı da düşürür. Şeytan nasıl tuzağa düştü? Baktı ki Allah Celle Celaluhu kendisine bir makam verdi ki kendinden sonra, yani Allah Celle Celaluhu'ndan sonra onun makamından daha büyük bir makam yok. Öyle ki meleklere hocalık yapıyor, ders veriyor. Benden daha büyük yok dedi. Haliyle ben büyüksem benim yaratıldığım madde de büyüktür dedi. Ya Rabbi dedi, onu çamurdan yarattın, beni ateşten yarattın, ben ondan daha üstünüm dedi. Halbuki ateşi de var eden Allah'tı, toprağı da var eden Allah'tı, şekli veren de Allah'tı, ol dediğinde olduran da Allah'tı. Ama şeytan neye aldandı? Kendisindeki ilme aldandı. Halbuki onun ilmi Allah'ın ilmi yanında zerre bile değildi. Ancak o onu aldattı. Şeytan kendi aldandığı gibi insanı da aldatır. Der ki sen şöyle büyüksün, böyle büyüksün. Halbuki insan bir hastalandığında ne kadar aciz olduğunu görür. Öyle ki bir üşütse, midesi gaz yapsa berbat olur. Dişi ağrısa berbat olur. Kolu ağrısa berbat olur. Yani aslında hiçbir gücü olmadığını anlayacak birçok ibareyi Allah Celle Celaluhu insanın önüne koyar ama insan yine de büyüklenir. İşte büyüklenenlerin varacağı yerin neresi olacağını Rabbimiz ifade ederken فَاِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى, onların varacağı yer nedir? Cehennem ateşidir. Onların varacağı yer o kızgın ateştir diye ifade ediyor Allah Celle Celaluhu.
Tabii ki bizler insanız. Zaman zaman inişler çıkışlar yaşayacağız. Çünkü biz kuluz ve günaha açığız. Günaha açık olmamızın bir göstergesi olarak Yusuf suresini müşahede ettiğimiz zaman neyi görüyoruz? Yusuf Aleyhisselam kim? Allah'ın peygamberi. Allah'ın peygamberi olan Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında şöyle bir nokta görürüz. Şöyle bir hususu Allah Celle Celaluhu belirtir. Eğer ki bizim korumamız ve ona gösterdiğimiz bazı noktalar olmasaydı o da Züleyha'ya meyledecekti diyor. Züleyha ona meyletmişti, o da ona meyledecekti diyor. Yani burada beşer olmanın vasfını ortaya koyuyor Allah Celle Celaluhu. Bizler Allah'ın koruması olmadan, Allah Celle Celaluhu'na sığınmadan asla ne yapamayız? Kendimizi kurtaramayız. Dünya hayatında ne yapacağız? Bizi var eden Allah Celle Celaluhu'na tam manasıyla itaat edeceğiz. Resulünün yolundan gideceğiz. Zaman zaman hata yaptığımız zaman da Allah Resulü'nün beyan ettiği üzere günahkarların en hayırlısı günahında ısrar etmeyip yanlışından dönüp tövbe edendir diyor. Biz yanlış yapacağız, hata edeceğiz ama ne yapmayacağız? Israrcı olmayacağız ve Allah'a yönelip tövbe edeceğiz. Dedim ya, insan zaman zaman iniş çıkışlar yaşar ve bu iniş çıkışların içerisinde kendisi nasıl ki çocukluktan gençliğe, gençlikten büyüklüğe, ondan yaşlılığa ilerlediği gibi içindeki sevgiler de büyür. Allah Resulü bunu beyan ederken insanoğlu büyürken diyor içinde iki şeyi de büyütür. Nedir o iki şey? Mal sevgisi ve uzun ömür beklentisi diyor. Şimdi sorsan 150 yaşına gelmiş veya 120 yaşına gelmiş bir dedeye desen ki ya daha yaşamak ister misin? Daha gencim der. Daha gencim der. Çünkü insan hep yaşamayı devam ettirmek ister. Sonunda ölüm olduğunu bildiği halde yine de yaşamak ister. Der ki biraz daha yaşayayım. Halbuki yaşadığın zaman içerisinde neye evrileceğini bilmiyorsun. İyiye mi doğruya mı? Onun için Allah Resulü beyan ediyor. Hayırlı ömür isteyin diyor Allah'tan. Hayırlı ömür. Hani kendi canına kıyacak noktaya gelen bir kimse olduğu zaman ona şu ifadeyle nasihat veriyor. Diyor ki kimse ölümü arzulamasın diyor. İlla da bir dua edecekse ya Rabbi hayırlıysa ömrümü uzat, hayırsızsa beni yanına al diye dua et diye ifade ediyor. İşte böyle bir hayatın içerisinde yaşarken içimizde neyi de büyütüyoruz? Mal sevgisini de büyütüyoruz, uzun ömür sevgisini de büyütüyoruz. Şimdi bakıyoruz insanların bazılarına Allah imkan vermiş, o imkanla da imtihan ediyor. Ancak o imtihan içerisinde insan kaybediyor. Müslümanım diyor zekat vermiyor. Müslümanım diyor sadaka vermiyor. Müslümanım diyor kibirleniyor.
Ve gözü de doymuyor. Sürekli tamahkar, bir şeyleri daha elde edebilir miyim? O olur mu, bu olur mu? Ömrü çabayla sarf ederek geçiriyor. Bir gece bile doğru dürüst uyku uyumuyor. Bir huzur bulmuyor. Niye? 3 kuruş daha fazla kazanacağım, daha fazla imkanım olacak diye. Onun zevki sefasını yaşamaya ömrü olmadan bir bakıyor, selası okunuyor. Ne olmuş? Ömür bitmiş. Gel diyorlar, ben gelmem diyemiyor. Öyle bir yiğit var mı ben gelmem diyebilecek? Yok. Allah gel dedi mi kul gelecek. Öyle ki dur diyor Allah kalbe, duruyor. Gözünü bile kapatamıyorsun. Gözü açık gitti diyoruz. Gidiyor. Ömür dediğimiz bu. Allah Celle Celaluhu bize bunu hatırlatırken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de insanın azgınlığını ve tamahkarlığını şöyle ifade ediyor. İnsanoğlu nankördür diyor. Bir vadi dolusu malı olsa, altını olsa bir vadi dolusu daha ister. Onun gözü doymaz. Onun gözünü ancak toprak doyurur diyor. İnsanın gözünü ancak toprak doyurur. Ne olur? Selam okundu, bitti. Efendim ben çok zengindim, makamdı, öyleydi, böyleydi. Az önce de belirttik ya, şimdi şuraya musallaya koyduğunuz adamın daha önce ne olduğunun hiç önemi var mı? Profesörmüş, cumhurbaşkanıymış, başbakanmış, belediye başkanıymış. Ne diyoruz? Er kişiliği. Falancı demiyoruz. Diyebilen var mı? Yok. Çünkü kaide kural belli. İsimsiz geldin, isimsiz gidersin. Bu dünya budur. Ve bu dünyanın içerisinde insanı frenleyecek olan en önemli nokta ölümdür. Allah Resulü diyor ki, ağızların tadını bozan ölümü çokça hatırlayın. Niye? Çünkü insan bir gün yok olacağını bilirse hal ve hareketine dikkat eder. Nasıl şimdi? Yolda araba kullanıyorsunuz. Yolun üzerinde bakıyorsunuz radar var. Kilometre 70. Hemen 70'e çekiyorsun. Az önce 140'la gidiyordun. Git hadi. Niye ceza yiyeceksin çünkü? Bile bile ceza yenir mi? Yiyilmez. Ne yapıyorsun? Frene basıyorsun. İşte insanoğlu için de ölüm bir frendir. Radar gibidir. Onu bildiğin zaman ne yaparsın? Frene basarsın. Ha, ben öleceğim. Bu ölümden sonra bir hayat daha var. Orada da bir hesap var. Ben bu hesabı veremezsem yanarım. Vay halime olur diye Müslüman adam, aklı olan adam düşünür. Ama bazısı düşünmez. Allah Celle Celaluhu şöyle ifade ediyor. Kella bel tuhibbunel acile. Hayır hayır diyor. Sizler çabuk elde edeceğiniz dünya malını istiyorsunuz. Ve tezerûnel âhira. Ahireti de bırakıyorsunuz. Onu düşünmek bile istemiyorsunuz. Şimdi zaman zaman çay içerken, sağda solda otururken, muhabbet ederken ölümden bahsettiğimiz zaman hoca diyor girme şuraya diyor ya. Nereden çıktı şimdi ölüm? Ne acelemiz var? Veya bazı hocalar gibi Allah herkese cuma günü ölmeyi nasip eylesin ama bu cuma olmasın diyor.
Niye? Yani ölmeyeceğim mi sonuçta? Ha bu cuma, ha ondan sonraki cuma, ha 2 sene sonraki cuma. Mesele şu, imanlı mısın değil misin? Allah'a itaat ederek mi gideceksin, itaat etmeden mi gideceksin? Tercih yaptıktan sonra, tercih doğru olduktan sonra erken gitsen ne, geç gitsen ne? Hatta insan, Müslüman Allah'ı seviyorsa sevdiğine kavuşmaktan niye erinsin ki? Şimdi bizler gençlik yaşadık. Delimizi, kanımızın deli kaynadığı zamanlar hepimiz yaşadık. Ne yapıyorduk? Bir eş, bir evlilik düşündüğümüz için kalbimiz farklı atıyordu, hal ve hareketlerimiz değişik oluyordu. Niye? Ortada bir sevgi var, bir beklenti var. Haliyle onu beklentinin heyecanını yaşıyorduk. Sen Allah'ı öyle sevmelisin ki dünyalık her şey elinin tersiyle itilip sadece o olmalı. Öyle sevmelisin ki ona varmayı istemelisin. Ama biz Allah Celle Celaluhu'na karşı sevgimizde eksiklikler olduğu için bu noktada geldiğimiz zaman, ölüm dediğimiz zaman kimse bu ölüm hususunda ne yapamıyor? Ben varım diyemiyor. Tabii ki Allah'ın çizdiği kader değişmeyecek. Ölüm Rabbimizin belirlediği zamanda, belirlediği yerde, belirlediği şekilde olacak. Bu değişmez. Ama öleceğimiz yerde imanlı mı gidip imansız mı gideceğimize karar verecek olan biziz. Şu ifade çok klişe bir laftır ama doğru bir laftır. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Bunu her yerde duyarsınız. Ama duyarız da yaşantımıza bakar mıyız bilmiyoruz. Yok, yaşantıya bakış var mı bilmiyorum. Çünkü bakıyorsun bir yandan namaz kılıyor, bir yanda ticaretinde ahlaksızlık yapıyor. Bir yanda oruç tutuyor, bir yandan zina yapıyor. Bir yandan hacca gidiyor, bir taraftan faizle oraya gidiyor. Yani abesle iştigal eden birçok durum bizlerle iç içe ve Müslümanız biz. Nasıl Müslümansın? Nasıl Müslümanız? Bunu sorgulamaya geldiğimiz zaman kimse kendi burnundan kıl aldırmıyor. Ha başkasını geldiğimiz zaman yerin dibine sokuyoruz. Öyle, ha şu şöyledir, bu böyledir. Ya sen nasılsın? Biz nasılız? Kendimize baktık mı? Kendimizi bir sorguya çektik mi? Ne yapıyoruz? Neyin peşindeyiz? Ne için uğraşıyoruz? Hedefimiz ne? Amacımız ne? Evlatlarımızı nasıl yetiştiriyoruz? Eşimizi nasıl ıslah ediyoruz? Kendimizi nasıl ıslah ediyoruz? Bakıyor muyuz? Hepimizin hedefleri dünyalık. Çocuk yetiştiriyoruz dünyalık. Evleniyoruz dünyalık. İş kuruyoruz dünyalık. Ahirete hiçbir şey yok. Şimdi adam yolculuğa çıkıyor. Kilometrelerce öteye gidecek. Yanına bir tane çorap almamış.
Yanına bir tane iç çamaşır almamış. Ne bavulu var, ne bir şeysi var, ne suyu var, ne osu var, ne busu var. Nereye gidiyorum ben? Yolculuğa gidiyorum. Ya yolda bir şey olsa ne yapacağım? Allah kerim. Böyle bir şey olur mu? Yolculuğa çıkarken, 2 günlük yolculuğa giderken bile bir bavul doldurup öyle gidiyorsun. Oldu ki bir aksilik oldu. Elbise değişmem gerekir. İşte duş almam gerekir. Çoraplar kokabilir. Ayakkabı şöyle olabilir. Bütün tedbiri alan insan bugün bu dünyada yaşayıp yarın gideceğini bildiği halde nasıl hazırlık yapmaz? Bu dünyada biz yolcu değil miyiz? Bir garip yolcu gibi ol diyor. Öyle değil mi? Bir garip yolcu gibi. İki kapılı bir han dünya. Bir yerden giriyorsun, öbür yerden çıkıyorsun. Efendim ben doğdum, ya 70'e daha çok var. Nasılsa düzelirim. 70'e varacağının garantisi yok. Nerede yolun kesileceği belli değil. Nerede yolun kesileceği belli değil. Onun için bizler dünya hayatında ne olmalıyız? Garip bir yolcu gibi olmalıyız. Ve dünyanın malına tamah etmemek durumundayız. Müslüman bile olsan dünyanın malına tamah edersen Karun'a bakman gerekir. Karun da bir Müslümandı. Musa Aleyhisselam'ın neyindendi? Ümmetindendi. Allah Celle Celaluhu ona zenginlik verdi. Kur'an'da ifade ediyor. Yani sadece hazinelerin anahtarlarını develer yükü olduğu ifade ediliyor. Ne oldu? Allah dedi ki benim için ver. Hem de bizim gibi %2,5'ta istemedi. %1 istedi. Sonuç? Ben dedi onu ben kazandım. Bendeki ilim sebebiyle kazandım. Allah'ın bana özel olarak verdikleri sebebiyle kazandım dedi. Kibre kapıldı, gurura kapıldı. Allah için vermekten kaçındı. Neyi var, neyi yok, battı gitti kendisiyle beraber. Bu kadar. Ben zengindim ya, olsan ne olur? Allah bir vurdu mu sana tokatı, darmadağın olursun. Biz depremde yaşadık, depremde de gördük. Selleri gördük, toprak kaymalarını gördük, trafik kazalarını gördük, neleri gördük. Nice zengin insanların, nice imkanı olan insanların bir anda darmaduman olduğunu gördük. Ölmeseler bile hiçbir şeyleri kalmadan sokakta kaldıklarını da gördük. Öyleyse bu dünya hayatında her şeyi Rabbin rızasına giden bir vesile olarak görmek gerekiyor ve bu yolda mücadele etmek gerekiyor. Eğer ki bunu yapmazsak ne olmuş oluruz? Allah Celle Celaluhu'nun ifade ettiği üzere şeytan onları hakimiyeti altına alıp kendilerini Allah'ı anmayı unutturmuştur diyor. Hakimiyeti altına alır. Nasıl hakimiyeti altına alır? Der ki ya sen işte bu imkanların olmazsa aç kalırsın, açıkta kalırsın. İşte şu makamda şuna imza atmazsan, şuna onay vermezsen makamından olursun. İşte şu kimselerle beraber olmazsan perişan olursun. Yani Allah'ın hoşlanmayacağı hususları sana ballandıra ballandıra anlatır. Sen de zannedersin ki dünyalık bir kazanç elde ediyorum veya bana fayda sağlayacak bir şey elde ediyorum zannedersin. Ama dünyanın da kararır, ahiretin de kararır. Ve bu şeytan yapar. Niye?
Çünkü Rabbimiz diyor ki şeytan size apaçık bir düşmandır. Ve sizin iyiliğinizi istemez. Öyle ki diyelim ki siz 5 vakit namaz kılıyorsunuz. Ve peşinden de nafile, evvabin kılıyorsun, teheccüd kılıyorsun, işte kuşluk namazı kılıyorsun. Baktı ki seni 5 vakit namazdan vazgeçemedi ya. Ya ondan artık bir şey çıkmaz diye anladıysa bu sefer onlara dokunur. Ya zaten 5 vakit kılıyorsun. Farzın önünde de nafile kılıyorsun, sonrasında da kılıyorsun. Bırak kuşluğu da kılma, yat aşağı. Teheccüd ya gecenin yarısında kalkacaksın zaten 4 saatlik bir vakit var. Uykunu bölmeye değmez der, yatırır seni. Bundan bahsederken hepimizi yatırıyor. Bazen kalkıyor, bazen yatırıyor. Yani bu nedir? Şeytan hiçbir zaman vazgeçmez. Allah'ın düşmanı olan o şeytan batıl yolda hiçbir zaman vazgeçmez. Yani bir şeyde başarısız oldu diye vazgeçip de ya bunda zaten başarılı oldum, bu planı da bir kenara atayım demez. O planı saklar, senin düşmeni bekler, düştüğün an o planı uygulamaya başlar. Dersin ki ya ben bunu daha önce hatırlıyorum sanki bir yerde bana uygulanmıştı ama bir bakmışsın içerisine düşmüşsün. Ve bugün bakın hepimiz birbirimize bakalım, hepimiz kendimize bakalım, düştüğümüz tuzaklara bakalım. Geçmişte elimizde olup da bugün kaybettiklerimizi bir irdeleyelim, neler kaybettik. Geçmişte imkansızlıklarla elde ettiklerimiz güzellikleri bugün imkanlarla elde edemediğimizi bir daha irdeleyelim. Hepsinde şeytanın tuzakları olduğunu görürüz. Ama şunu unutmamak lazım. Yarın şeytan diyecek ki huzuru mahşerde insanlar şikayet edecekler. Ya Rabbi biz seni biliyorduk ama bizi bu melun şeytan kandırdı. Bizi yok eden, bizi berbat eden budur. Yok ya Rabbi diyecek. Ben onları aldatmadım. Ben onlara sadece söyledim. Gelmeseydiler peşime. Ben onlara gelin demedim ki. Ben şu anda kendi derdime düştüm. Bir de onlarla mı uğraşacağım diyecek. İnkar edecek. Yani onun dışında kalbimizde kime ilah gözüyle bakabilecek sevgi besliyorsak herkes, her şey insanı inkar edecek. İnsan amelleriyle, yaptıklarıyla baş başa kalacak. Onun için onun peşinden gidiyorum, beni kurtaracak. Bunun peşinden gidiyorum, beni kurtaracak. Bunu geçin, böyle bir şey yok. Herkes kendini kurtaracak. Kimse kimseyi kurtaramaz. Efendim şefaat var. Tamam var. Ama şefaat hak edecek bir yaşantın var mı? Bakalım imanla gidebilecek mi? Şefaat dediğin şey de Allah izin verirse şefaat olacak. Vermezse ne olacak? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bile şefaat hakkını verecek olan Allah'tır. Allah bir şeyi vermezse, Allah bir şeye izin vermezse hiçbir şey yapma şansı yok. Eğer ki Allah Resulü dilediği herkesi cennete sokabilecek bir şefaati olsaydı kimse cehenneme girmezdi ümmeti Muhammed'de. Yani Allah Resulü'nden sonra dünyaya gelen hiçbir insan cehenneme girmezdi. Çünkü Allah Resulü'nde öyle bir merhamet var ki kimse yansın istemiyor. İlk başta da kendi amcasını kurtarırdı, Ebu Talib'i kurtarırdı.
Allah Resulüne gerçekten dediğimiz, düşündüğümüz şekilde herkesi şefaat altına alabilecek bir imkan verseler o hiç kimseyi dışarıda bırakmazdı. Çünkü öyle bir merhamet var onda. Allah Celle Celaluhu ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin diyor. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik ifadesi boş bir ifade değil. Allah Celle Celaluhu bir şey ifade eder de boş olur mu? Ama şefaati de ancak hak edecek olan alacak. Ben şefaate nail olurum. Falanca hoca beni kurtarır. Filancı şöyle olur, böyle olur. Sen hafız yetiştirdin, hafız babasıyım ben kurtulurum. Hayır, yaşıyorsan kurtulursun. Evet, sen yaşıyorsan, kalbinde iman varsa, bir şeyler yapmışsan onun neyinden de faydalanırsın, onun imkanından da faydalanırsın. Sen yaşama, her yolu yap, her türlü alaverayı, dalaverayı çevir, ondan sonra ben kurtulacağım. Bu züğürt tesellisinden başka bir şey olmayacaktır diye net bir şekilde ifade etmek gerekiyor. Rabbimiz bunları bize ifade ederken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize şu uyarıda bulunuyor. Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı Yemen'e vali olarak tayin ediyor Allah Resulü. Ve zekatları istediği zaman Ebu Ubeyde Yemen'in tarafındaki zekatları topluyor, Medine'ye geliyor. Medine'ye gelince bütün Medine halkı o zekat mallarının etrafına üşüşüyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerin bu durumunu görünce öyle sanıyorum ki siz Ebu Ubeyde'nin pek çok şey getirdiğini duydunuz. Evet ya Resulallah, pek çok şeyi getirdiğini duyduk. Bunun üzerine Peygamberimiz sevinin ve sizi sevindirecek olan nimetleri bekleyin diyor. Vallahi diyor bundan sonra sizin aç kalacağınızdan korkmam. Bundan sonra sizin üzerinize fakirlikten korkmam. Ancak ben sizden önceki ümmetlerin düştüğü duruma düşmenizden korkarım. Ki o da nedir? Onlar da dünya nimetleri için tutuşup yandılar ve bununla beraber helak oldular. O dünya malına taptıkları için, o dünya malına tamah ettikleri için. Öyle değil mi? Ad kavmine bakın, Semud kavmine bakın. Hepsi elindeki imkanlar sebebiyle büyüklendiler. Kimisi koca koca dağlara oydu, evler yaptılar, biz çok büyüğüz dediler. Kimisi bahçeleriyle, tarlalarıyla övündüler. Hani bizler Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz ya, büyük büyük bahçelerden bahsediyor. Ve o büyük bahçeleri bir gecede nasıl yok ettiğinden de bahsediyor. Allah dilediği zaman elindeki hiçbir şeyi insana bırakmaz. İnsanın elinde kalacak olan sadece imanı, imanıyla beraber amelidir. Onun dışındaki hiçbir şey insanda baki kalmayacaktır.
Bize düşen nedir? Allah Celle Celaluhu'nun ifade ettiği gibi Allah'ın sana verdiği nimetlerden ahiret yurdunu iste. Onları Allah yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste ama dünyadan da nasibini unutma. Dengeyi sağla. Hani bir ifade vardır ya, çokça duyarsınız. Bugün ölecekmiş gibi ahirete hazırlık yap, hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalış. Ama bunu ifade ederken dengeyi iyi korumak lazım. Nedir o denge? Senin dünyada sorumlulukların var. Nedir? Bir babaysan, bir aile reisiysen eşinin, çoluk çocuğunun rızkını elde edeceksin. Ederken de helalinden edeceksin. Kimsenin hakkını gasp etmeyeceksin. Sana verilen nimetlerden sadakanı, zekatını da vereceksin. Fakiri, fukarayı da gözeteceksin. Komşunun hakkını da gözeteceksin. Ama bunları da bir büyüklenme vesilesi görmeyeceksin ve dünyaya kazık çakma vesilesi olarak görmeyeceksin. Muhakkak bu dünyadan bir gün geçeceğini, göçeceğini unutmayacaksın. Ya hocam unutursak ne olur? Ha unutursan ha orada musalla. Musalla. Dik gelmezsen yatay gelirsin ama gelirsin. Kaçarı yok. Yani ben kaçarım diye düşünen varsa Hazreti Süleyman'ın kıssasına bakması gerekir. Geliyor adamın biri. Ey Süleyman diyor. Bana diyor Azrail öyle baktı ki diyor. Korktum diyor. Beni diyor şu rüzgara emret de beni uzak bir yere atsın. Rüzgara emrediyor. Rüzgar alıyor atıyor onu falanca dağın arkasına bir ağacın altına. Ve Azrail gidiyor orada ne yapıyor? Ruhunu kabz ediyor. Sonra Süleyman Aleyhisselam soruyor. Ey kardeşim diyor. Adama niye ters baktın? Ey Süleyman, ey kardeşim diyor. Allah Celle Celaluhu bana emretti. Falanca dağda, falanca ağacın altında alacaksın canını. Baktım adam burada, burada adam burada ne işi var? Şaşırdım, o şaşkınlıkla öyle baktım. Yani kişi varacağı yere muhakkak varır. Öyle de varır, böyle de varır. İstediğin kadar kaç. Varacağın yer, sonuç budur. Allah nerede sana sonu yazmışsa o sona varırsın. Ama mesele şu, o sona varmadan önce ne yaptığın meselesi. Şimdi bir sürü cenazeler kaldırıyoruz. Sizler de gidiyorsunuz, bizler de gidiyoruz, görüyoruz. Kimisinin arkasından hakkınızı helal eder misiniz sözüne yer gök inlercesine helal olsun diye bağırılıyor. Nasıl bilirsiniz diye sorulduğu zaman iyi biliriz diye yer gök inletiyor. Kimine de böyle sanki sormasaydılar iyi olurdu der gibi sesini böyle içine akıtıyor. İyi biliriz. Ama arka tarafta da konuşuyor lan diyor ne kadar haindi diyor. Gıybet ederdi, iftira ederdi, yalan yapardı, hırsızlık yapardı, milletin malına tasallut ederdi. Öldü de kurtulduk be der arka tarafta. Ve ölesinin cenazesine gidersiniz, babayla evlat bir bütündür değil mi? Birbirinin parçasıdır. Evlat böyle kürek atarken öbür kardeşine bakar, ulan mal kaldı ama Yani şimdi nasıl paylaşacağız acaba? Babayı düşünen yok. Baba ölmüş gitmiş. Önemli mi? Halbuki sorsam babaya ben evlatlarım için çalışıyordum der. E çalıştın, ne oldu? Ne oldu, daha cenazende bir Fatiha okumak yerine kardeşine bakıyor. Acaba benden ne kadar getirecek diye. Yani bunlara şahit olarak konuşuyoruz ha. Tecrübe ettiğimiz haliyle konuşuyoruz. Cenazeye gidiyoruz. İki kardeş cenazede yan yana gelip de kürek atmıyorlar. Bir toprak atmıyorlar babaların üzerine. Niye? Daha ölmeden başlamış mal kavgası. Baba hastanede yatıyor, evlatlar dışarıda mal kavgası yapıyor. Halbuki düşünemiyorlar hiç, akıl edemiyorlar. Allah Celle Celaluhu leallekum ta'qilun. Umulur ki akledersiniz diyor. Olur ki düşünürsünüz, belki bunu tamaşa edersiniz diye ayet-i celillerin hepsi her ayet-i celillerin sonunda var neredeyse. İfade ediyor, akledin, düşünün diye. Ama düşünmüyoruz. Ya deden babana verdi, baban size verdi. Siz kime vereceksiniz? Siz de sizden sonrakine vereceksiniz. Gerçi bizim dedemizin bize bıraktığını bizim bizden sonrakilere bırakma şansımız çok fazla yok ama yani geriye bir şey kalmıyor, eriyor her şey. Ancak şu var, sonuç olarak sonuç değişmeyecek. Ne varsa bırakacak mısın, gideceksin. Yani kenarına tutsan ölürken bu benim de desen demezler, diyorlar ki ya onu alın ondan, öyle olmaz. Şimdi adamı yıkayacağız. O elindeki de ne? O elindeki de ne? Şimdi cenazeler kaldırırken bazen tuhaf şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Bir cenazede çok da inancı olmayan, böyle normal rahat yaşayan bir aile, cenazeyi gömüyoruz. İlla bir bebek parçası atacak kabrin içerisinde. Ya olmaz. Bu puttur, ne işi var kabrin içerisinde? Ya onu çok severdi rahmetli. Ya Allah aşkına olmaz mı olmaz dediysek ne yaptık? İkna ettik diye sanıyorduk. Bir döndüm arkama atmış. Gömüldü. Yani biz ne yapıyoruz? O ufacık bir bebek parçasını, değersiz bir şeyi bile kabre koymaya izin vermiyoruz. Niye? Olmaz kardeşim, bu dünyadan ne getireceksin sadece kefen. Kefen o da şanslıysa. Şanslıysa. Öldün, selle öldün, denizde öldün, cesedini bulamazlar. Ne mezar taşın var, ne kabrin var, ne kefenin var. Bu kadar insan olarak bunu hesaplayıp buna göre hareket edersek aslında bugün dünya hayatında uğraştığımız, çaba sarf ettiğimiz birçok şeyin boş olduğunu anlarız ve o zaman Allah'a daha çok yaklaşırız diye bunları ifade etme gereği duyuyorum. Ve Rabbimiz şöyle diyor: de ki Allah'ın kulları için yarattığımız ziyneti ve temiz malları, rızkı kim haram kıldı? Tabii ki dünya hayatının Allah Celle Celaluhu tarafından bize helal kılınan her şey bizlere sunulmuş olan birer imkandır. Bu imkanları değerlendireceğiz. Şu değil, dünyayı unutun, sadece ahiret için çalışın, bizim İslam'da yok.
Ruhbanlık yok yani, bir kenara çekil. Sadece ahiret için çalış diye bir şey İslam'da yok. Ama dengeyi kurmak lazım, dengeyi korumak lazım. O denge muhakkak bir gün lehimize veya aleyhimize karşımıza çıkacağını unutmamamız gerekiyor. Ama hepimiz unutuyoruz. Şimdi öyle zamanlardan geçiyoruz ki inan ki insanları anlamakta zorluk çekiyorum. Allah'ın haram kıldığı ne varsa 3 kuruş daha fazla kazanayım diye onlara öyle bir dalıyor ki hacısı da dalıyor, hocası da dalıyor. Bir bakıyorsun fetvalar havada uçuşuyor. Hocanın biri oradan bir fetva veriyor, biri bir taraftan bir fetva veriyor. Allah aşkına ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Ahmet'i memnun etsen ne, Mehmet'i memnun etsen ne? Ama maalesef öyle bir noktaya geldik ki herkes bulunduğu koltuğu korumanın peşinde. Herkes bulunduğu makamı korumanın peşinde. Herkes parasını, malını, mülkünü korumanın peşinde. Ama kimse imanını korumanın peşinde değil. Kimse ahireti kazanmanın peşinde değil. Kimse Rabbinin rızasını kazanma peşinde değil. Kimse Allah Resulü'nün şefaatine nail olma derdinde değil. Peki nasıl Müslümanız biz? Elhamdülillah diyoruz, Müslümanız, Allah'a hamd ediyoruz ama nasıl Müslümanız? Bunu yeniden sorgulamamız gerekiyor. Ölüm denilen şey bize şah damarımızdan daha yakın. Bir gün muhakkak gelecek. Allah Celle Celaluhu o gün gelmeden önce hakkı bilen, hakka yönelen kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri istikametten ayırmasın. Rabbim bizleri şeytana uymaktan, nefsimize uymaktan, şeytanlaşmış insanlarla beraber olmaktan muhafaza eylesin. Vefat eden ablamıza rahmetiyle muamele eylesin. Mekanını cennet eylesin. Kabrini de nur bahçesi eylesin diye dua ediyoruz. Rabbim umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.